Evet arkadaşlar. Her zaman beklediğimiz restoranımızı kabaca bir tanıtalım becerebilirsek. Self servis. Tamamen zeytinyağlı ve tereyağlı yemekler. Bu çorbamız hep değişir. Bugün kremalı mantar, dün baklaydı, evvelsi gün sebzeydi, daha evvelsi gün bezelye çorbası vardı. Bir önceki gün pazı çorbası vardı. 2-3 çeşit etli yemeğimiz, 3 çeşit mesela enginar var bugün. Şakşuka var. Zeytinyağlı sarma her zaman var. Semizotu gibi salatalar, kapak havuç salatası, zengin çeşit. Şurada da ızgara var. Arkadaşlara kuru yolumdan ızgara yapıyoruz. Önceden haber ettikleri zaman. Mantı her zaman var. Bu soğuk dolabımız. Burada kendi yaptığımız yoğurtlar. Bakın organik yoğurt. Kendimiz yapıyoruz. Sütü, mayası boldan geliyor. Tamam mı? Gene bu tatlıları kendimiz yapıyoruz. Kabak tatlısı, ayva tatlısı, sütlaç. Mesela güzel bir fırın sütlaç. Atladım. Nasıl basit?
Bir de tadına bakarsak.
Tadına bakacağız. Dün bizim kızın öğretmeni geldi. Ya diyor ben diyor Konyalı'da böyle sütlaç yemedim diyor. Vallahi aynı şeyi söylüyorum yani. Abartmak gibi oluyor ama adam böyle söyledi yani. Güzel diyor. Tadına bakınca göreceksin. Salata bedava, zeytinyağı birinci sınıf. Ekmekleri kendimiz yapıyoruz. Bak şu ekmeği kendimiz üretiyoruz. Susamlı veya keten tohumlu. Doğal ekmek. Tam buğday unundan. Çayı da kendi en sonunda doldurup burada içiyor. Gidiyor.
O müessesemizin müessese ikramı onlar.
Burası evet. Evet. Geleneksel sızmayı kullanıyor bu. Yani yağın iyisini alıyoruz. Bu yaban mersini. Bunda hiç şeker yok. Şeker yerine üzüm şırası kullandık. Soğuk dolaplar, difriz falan var. 4 tane burada ocak var. 4 tane burada var. 2 de burada var. 10 tane aynı anda tencere kaynayabiliyor. Bu özel bir fırın. Buharlı pişiriyor. İşte pizza fırını da burada. Bulaşıkları burada akıtıyor, oraya koyuyor. Çok hızlı bir şekilde evet.
Kabasını alıyor.
Temizlik yani o kadar da ağır bir yük çıkmıyor.
Ömer Bey, siz nasıl buldunuz yemekleri?
Yemekleri güzel bulduk. Her öğlen de buraya geliyoruz.
Temel abi bizim hem mal sahibimiz hem <laughs>
Ama yenge gelmiyor herhalde.
O da geliyor.
o da gelir bu arada. Temel abi mal sahibimiz, Allah razı olsun, abimiz aynı zamanda. Ondan sonra burada üst katta oturuyor.
Mal sahibi derken yer sahibi ama. Yer sahibi. Mülk sahibi.
Evet.
Personel toplantısı.
Videolar var mı?
Yapamadım ama ben birkaç kere çektim hatta. Kendim çektim.
Sen ver onları, ben senin adına düzenliyorum.
Ama yani alkışladım.
Hayır, senin adına yapıyorum.